Kıvamın attırma efendi ol! Bittin kızım sen! Artık kaçacak yerin kalmadı maskeli kız. Ejder'in nerede olduğunu söyle çabuk. Onun hesabına çalışıyorsun değil mi? Çıkar şu maskeli de yüzünü görelim. Ah! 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 Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın? Ah! Ejder'in yerini söylemeden ölürsen diriltir bir daha öldürürüm seni. Ah! Ah! Yeter. Ah! Yine kaçırdım elimden. Sorma ortak. Maskeli kızı son anda kaçırdım elimden. Kavaklı sokaktayım. Gel al beni buradan ya. Tamam. Ah! Vicdansız ya. Bileğimi kırıyordu ya. aptal herif. Ejder'in hesabına çalıştım sanıyor. Geri zekalı senin yüzünden Ejder'in yerini öğrenemedim. Bir daha karşıma çıkarsan bu senin sonun olur komiser. Kolay gelsin yakışıklı. Ortak. Depoda yakaladığımız adamları karakola yolladım. Hadi gidip öttürelim şunları. Boşuna ümitlenme. Konuşmazlar. Konuşsalar bile hiçbir şey bilmiyordu onlar. Fakat Maskeli kızla kılıçlı adını yakalayabilseydik her şey çok farklı olurdu. Demedi deme ama. Bu kızın Ejder'le bir bağlantısı var ama ne. Çok açık. Kertenkele'nin intikamını almak istiyor. Ya ortak. Zehra bu Zehra. Ya niye inanmıyorsun bana? Bak. Bu Kertenkele ile Zehra birbirlerine çok aşıktılar usta çok. Ejder Kertenkele'yi iki yıl önce öldürünce Mevzu orada bir karıştı. E yeter. Yeter. Yeter dinlemek istemiyorum artık bu deli saçmalarını. Zehra öldü diyorum. Neden anlamıyorsun? Öldü. Ortak bilmiyorum da ben ne zaman bu konuyu açsam sen böyle bir inceden atar yapıyorsun. Hayırdır? Açma o zaman sen de konuyu. Tamam. Tamam ya. Açmayız. Allah Allah. Maskeli kızın yüzünü gördün mü? Görmedim. Nasıl göreyim? Maskesi var kızım yüzünü nasıl değiştirdi acaba? Ben çok merak ediyorum usta. Tıp çok ilerledi. Surat bu ya. Oğlum sen manyak mısın? Gıcık mısın sen ya? Sen beni sinirlendirmekten zevk mi alıyorsun? Ya ne yaptım ben şimdi? Bak bir de soruyor. Biraz önce açma demedim ben sana o konuyu. Tamam ya açmam. Bir daha sen istesen de açmam ben bu konuyu. Bir şey diyeceğim ama <laughs> sen de <laughs> çok merak ediyorsun o maskenin altındaki yüzü. Ediyorsunuz da gözlerinden okuyorum o meranı. Etmiyorum Yılmaz. Etmiyorum. Anladın mı? Hiçbir kadının yüzünü de merak etmiyorum. Bitti. Ya etmiyorsan etme ya. Bana ne? Allah Nereye gideceksin sen? Otele mi? Otele. Çok yorgunum oğlum. Yani niye otel köşelerinde sürmüyorsun ki usta? Gel mahallede sana şöyle güzel bir ev tutalım. Takılırız hem beraber. Tamam. Yarın konuşuruz. İyi, sen kullan şu arabayı da ben... Tamam, geç seni bırakacağım ben. İyi, iyi.